Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Mercedes-Benz G altmış üç on çarpı on aracını inceleyeceğiz. Şöyle göründüğü gibi. Burada da bir tane yavrusu var. Sizler de böyle garaja, ev garajına sahip olmak isterseniz açıklamada vereceğim videoyu izleyerek indirebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Sizler de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şöyle aracımızı inceleyelim. F dokuza basalım. Şöyle motor kısmıyla başlayalım. Şöyle iç tarafa geçelim. İç ve dış bayağı güzel olmuş. Evet. Aracımızın içine geçelim. Kapılarını kapatalım. Bütün kapılar açılıyor bu arada. Şöyle eller direksiyonda. Kadran çalışıyor. Dikiz aynası ve dış aynalar çalışıyor. Sıkıntı yok. Şöyle bir modifiye edelim. Ve custom jantlar diyelim. Lastik dumanı. Sarı yapalım. Evet, çalışıyor. Sıkıntı yok. Motor seviye dört. Frenler yarış. Şanzıman yarış. Süspansiyon son seviye. Zırh yüzde yüz. Aracımızda sadece bir tane renk var. Ona formula kırmızısı yapalım. Neon farlarını ekleyelim. Bunu da sarı yapalım. Ekstralar ekstra bir iyi, ön ışıldak. Arka kafes ekstra ikide. Turbo ekleyelim. X on farlarını ekleyelim. Bunu da sarı yapalım. Aracımızın plakası değişiyor olması lazım. Evet, değişiyor. Araç özelleştirmemiz bu kadardı. Bayağı bir, yani ne bileyim, fazla yok. Keşke şuralara lastik mastik koysalar da güzel olurdu ya. Şöyle bir de aracımızın sağlam testini yapalım. Camlar patlıyor. Çok güzel.
Şöyle bir de çarpma testi yapalım. Daha git köpek ya. Evet, aracımızın önü dağıldı resmen. Aracımızı tamir edelim. Bir akşam görüntüsünü alalım. Evet, geri vites lambası yanıyor. Neon farlar maalesef yanmıyor. X on farlar yanıyor, sıkıntı yok. İç aydınlatmalar çalışıyor, sıkıntı yok. Evet, neon farlar da yansıydı güzel olurdu ya. Evet, şöyle küçük bir tecrübe yapalım. Sizler de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aa, güzel kayıyor dayı. Üstüme niye sürüyorsun lan şerefsiz? Arkadaşlar aracımızın sesi yüz doksan kilometre.
Evet arkadaşlar, gündüz vaktini aldık. Oy oy. Fena vurduk ya. Şöyle bir de arazide sürelim ya. Biz böyle normal yerlerde niye sürüyoruz ki bunu? Anlamadık ki. Şöyle dağlık alana doğru gidelim mi? Evet, şöyle dağlık alana geldik arkadaşlar. Yanlış yere gittik. Devrilme işte, devrilme ya.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bayağı güzelmiş yani. Şöyle yukarı çıkalım. Wow. Wow. Ama kırıldı. Ah ah ah. Ah be. Araba mahvoldu, mahv. Neyse, aracımızı eski haline döndürelim. Kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, video incelememiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. G T A beşte kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.